Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar kuş pazarındayız. Kuş pazarına girelim. Biz bir gezdik. Biraz sakin. Çok da böyle iyi kuş da pek görmedik. Ama sizin için bir daha geçeceğiz. Soralım bakalım fiyatlarına. Güzel kuş olunca bir bakalım. Yavaş yavaş gezelim. Ben tutamıyorsun. Ver. Nazara mı geldik? Oyun. Selamun aleyküm Ahmet abi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Pazarın değişmeyen giriş adamısın. Ah sarı ozanlar var be.
Her şey var. Sıkıntı yok.
Kaç para abi takımları?
altı yüz abi.
altı yüzden başlıyor arkadaşlar takımları. Siyah işlemeler abi.
beş yüz, üç yüz, üç yüz.
beş yüz, üç yüz.
Değişiyor kuşuna göre.
Hayvanlar soğuktan is- isyan etmişler be Ahmet abi.
Biz isyan ettik. Hayvanlar nasıl isyan etti?
Doğru söylüyorsun. Kaçta geldin sen bu sabah ya?
beşten beri buradayım.
Maşallah. Allah iş rastlığı versin. Arkadaşlar böyle işlemeler mişlemeler çok güzel maşallah. Çikolatalar. Böyle beş yüz lira takımları. İsteyen abilerimiz, kardeşlerimiz pazarın girişinde Ahmet Filiz. Ahmet abim perşembe günleri, çarşamba günleri. Çarşambayla cumaydı değil mi abi?
Evet abi.
Çarşambayla cuma tel altı Güvercin Sevenler Derneği'nde mezatları var. Bursa'da olanlar, gitmek isteyenler gidebilirler. Mezatlar hızlı geçiyor. Sümbüllerin takımları kaç Ahmet abi?
dört yüz, beş yüz. Kuşun de değerine göre, rengine, şekline göre değişiyor.
Diğeri aynen. A aynen, aynen.
Buyur abi.
Yani yukarı aşağı dört yüz beş yüz arkadaşlar. Burada ne var? Posta. Bu niye yatıyor ya? Oğlum yumurtladın mı yoksa? Selamun aleyküm dayı, ne yapıyorsun, iyi misin? Ahmet abiye yardım mı ediyorsun sen? Oynarcı mısın?
Beraberiz abi kardeş.
Aa sen onun kardeşi misin?
Şu at o büyük yere. Orada vuruyor onları amına koyayım.
Aa. Oynarlara bak arkadaşlar. Güzel. Aa, yılan gibi maşallah, yılan. Oynarlar kaç para?
yüz elli, iki yüz değişiyor.
yüz elli iki yüz. Tanesi mi takımı mı?
yüz elli, iki yüz tanesi.
Maşallah ama kafa, yap kafa yapıları falan çok iyi hayvanların.
Takım var.
Kafaları mafaları maşallah. Beşiktaşlar kaç para?
iki yüz lira. Hazır yumurta kasada.
Ha, düşürmüş kendini zaten. Arkadaşlar ne ararsanız var maşallah Ahmet abinin burada.
Evet, böyle şabaplar var. Burada çok fazla kuş yok. Burada böyle ön tepe, arka tepeler.
Lan bundan sonra parayla çektireceğim sana bu kuşları.
Bum yavrum bum.
beş bin lira takım.
Ama yakaladım seni.
Bak beş bin lira.
Seni yasak sularda yakaladım.
Lan beş bin lira takım getir, beş milyar bak beş bin lira.
Kaç? beş bin lirayı bir arada gördün mü sen hiç?
Ulan beş bin lira nedir ki lan, biz kuşlara kümeste şey alıyoruz. Kolluk beş bin liraya.
<laughs>
Sen ne zannettin lan bizim kuşçuluğumuzu?
Aa!
Böyle şebapları sen rüyanda göremezsin lan.
O kadar iddialı.
Ha bunları benden başka kimse getirebilir mi pazara?
Yavrum hayvanın ensesi kirli.
Bak.
Hayvanda bir parmak ayak olacak.
Lan senin kafanda.
Bu hayvan küçük. Bu hayvanın kanadı düşük.
Lan kafanda. Ulan kafanda bir sürü ak var lan senin.
Bu hayvan çok düşünüyor.
Senin kafanda şey var lan.
Alt taraf zaten içler acısı.
Senin kafanda da var lan.
Ha ne var?
Ak var lan işte, olduğu zaman oluyor.
Benim saçlarım beyaz.
Ya bunun da ensesi sarı işte.
Ak düştü benim saçlarıma.
Bunlar da aynı.
Ama olmaması lazım. Güzel kuşlar maşallah.
Lan şuna bak. Yaprak gibi lan, yaprak yaprak.
Ama yaprak kımıldamıyor bu akşam.
Evet abim şunlara bak be, şebabın dibi.
Dişisi güzel. Biraz iri olaydı çok güzel olurdu.
Ay maşallah. İri ulan bu yavru kızması dişi ulan. Senin kadar lan bu.
Bu erkek mi? Bu dişi değil mi? Bu hayvan Bu hayvan dişi değil, erkek mi?
Bak dişi öbür taraftaki. He, o erkek.
Küçük ama abi.
Abi fazla küçüğe gerek yok.
Bak pasıması çok güzel hayvanın. Taneleri maneleri çok güzel. Ayağı mayağı çok iyi.
Halil İbrahim gibi üç metre ona, Kadir İnan gibi bir seksen olsun. Boş ver.
Canımsın.
Orantı önemli.
Canımsın.
Evet gençler.
Biz bunları sayfamızda yüz yüz satıyoruz.
Evet şebabın dibi bunlar.
Açılış serbest.
Şebabın dibi şuraya bak ya.
beş bin. Vay be.
Lan beş bin lira lan bu takımdan.
beş bin mi? Tansiyonum düştü.
Evet çekerler de var.
Burada ne var?
Burada da ikinci sınıf mahsuller var.
İkinci sınıf. Yani elek altı mı bunlar?
Evet öyle oluyor.
Bunlar elek altıymış arkadaşlar.
Altta da kaplamalarımız var. Bunlar da kalburüstü.
Ben de bu tarz kaplama hayvanı seviyorum. Kanatları bol taneli olanı.
En güzeli. Esmer kız sever gibi değil mi?
Aynen. Ben görsele güzel hayvanı severim.
Evet efendim.
Hani milimet, milimetrik olacak. Yani
Senin sitenin ismi ne lan, hiç göremiyorum ben.
YouTube'dan Bursalı Ozan Yılmaz yazacaksın.
Aa, Bursalı Ozan Yılmaz.
Biz Bursalıyız. Erzurumlu değiliz. Sen Erzurumlusun. Evet arkadaşlar. Cengiz'im ne baktın orada? Zamanında çok iyi kuşmuş. Belki zamanında efsanemiş hayvan. Ama zamanında. Böyle jumbo tarzı var. Çift tepe var. Bülent Bey. Nazara mı geldik?
Harun abi hayırlı işler canım. İki tane kuş uçur da görsün millet. Oo, ne yapıyorsunuz? Gençler ne yapıyorsunuz?
Tabii tabii tabii.
Nerede Ahmet? Son durumun nasıl Ahmet? Beynimiz döndü ona buna selam vermekte. Aha. Oo. <laughs> Ticaret yapanları çekmiyor. Harun abi uçur da bir ipteyken hayvanları bir görelim. Ama böyle tavana yapışsın. Eee maşallah be. Tavanın tozunu aldı be.
Taksi.
Güzel.
Alın alın. Kaçırmayın.
Kaç para bu? Vay vay vay. O iyiydi o. Aman ortada kaldık. Gel abim benim. Öldürdün lan kanki. Hiç babana çekmemişim. Bu babasına çekmemiş ya. Kaç para takımları? Takım iki yüz lira. Erkek çok iyi ya, tepeli olan.
Çok iyi. Çok esnek kuş ama.
E tabi artık ata ata hayvan artık hayvan. Tabi. Arkadaşlar takımları iki yüz liraymış. Her, hepsi sökük kuşları. Harun abi oyun kuşu besler hep. İsmin ne senin? Yiğit. Sen en son hastaydın lan dernekte. İyileştin mi? Tamam hadi bakalım, geçmiş olsun. Sal bakalım.
Ya oğlum kırk beş, kırk beş, abi ben kırk beş, ben kırk beş, ben kırk beş.
Ne oluyor?
Ben kırk beş.
Aha, hayvan iyi. Güzel. Güzel bir donuk arkadaşlar. Bura çok hızlı. Bura çok hızlı. Pazar çok hızlı şu an. Aa. Nürnberg. Ulan bunlar da ne acayip. Allah Allah. Abi bu kısa rahibe gibi olanlar ne? Enteresan. Enteresan mı? Enteresan hayvan mı? Allah Allah.
Temizlerden çıktı.
Tepeli Nürnberg çok iyi.
Sen olmasaydın aldıydın ama.
Vay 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 vay. Vay benim babam.
Ee, hani bizde bir üretim hali var da hani muhabbet
İsim ne? Mustafa, ne var sende? Nerede besliyorsun? Burada mı besliyorsun? Ha. Çek. Kaç para baba takımları? bin iki yüz lira erkek efsane. Vallahi yere sığmıyor hayvan. Maşallah. Eyvah eyvah. Göstermiyor burada kendini işte. Böyle biraz daha yüksek yüksek bir yer olması lazım bu hayvana. Onun yeri yukarısı olsun. Ha maşallah bak. Onun yeri orası. He. Maşallah. Çekin bu hayvanı, bu hayvan iyi. Nasıl? Senin gibi güzel bu da. Ha? Seversin taze fasulyeyi. <laughs> Özkan abi al diyorsun da. Bak ne güzel. Selamun aleyküm. Kaç para?
iki yüz elli.
Tepeli mi ikisi de?
Takım bu.
Maşallah çok güzeller. Rakkas bunlar değil mi? Güzel.
Ben de anlamam da babam bakıyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Oynarcı dayım. Milakat bile gelmiş.
Mülakatlar da geldi.
Milakatın iyi uçanını bulmak lazım. Yani getirdik iki tane, yok uçmadı hayvanlar. Sağa sola çatı çatı geziyorlar. Uçanını da zapt etmek zor. Kaç para oynarlar?
Vallahi elli liradan başlıyor hacı.
elli lira. Bugün ucuz.
Ben de böyle hacı. Biz hizmet için buradayız.
Doğru. Hizmet için burada. Hizmetçi. Bak sana hizmet yapıyor. Mülakatlar kaç para?
İkisi altmış lira olur.
Bedava. Onun bir yapısı var ama bu farklı bir hayvan.
Bu yüz lira.
Kafa, kafada bir arıza mı var?
Yok abi, özelliği o.
He, ne bu? Aslanbaş mı? Yılanbaş mı? Yılan mı? Kestane mi?
Dik alın.
Dik anıl.
Dayım oynarcı. Sen daha iyi bilirsin bunları dayı. Ya.
Meşhur olsun abi.
Kuş. Kuşu da çekiyorum, seni de çekiyorum. Kaç senedir besliyorsun oynar?
on bir yaşından bu yana.
Nerede? Muradiye'de mi besliyorsun? Etibank'ta. Muradiye şey oynarcılar hep şeyde. Muradiye tarafında. Hep, hep mi var?
Ee, babam da oynarcıydı.
Baban da oynarcı. He, sen babadan kalma sana.
He, bütün herkes tanır yani.
He, maşallah. Tamam. Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Evet. Doğmalar. Selamun aleyküm. Kaç para takımı? Son. Seni nasıl çekmeyeceğim? Kuş sahibini de çekeceğim. YouTube'a atacağım. Kaç para? Son. Bir takım kapaklı arkadaşlar. üç yüz elli lira, hayvanlar çok güzel. Bir tane böyle Polonya var. Sercan Bey. Kolay gelsin. YouTube'a abone misiniz? Benim YouTube'uma. Yo. Ayıp lan sana. Utanmaz aylanmazlar sizi. Aa, sus. Niye? Ferhat abin de var. Ferhat abi. Nasıl yok? Kaç para istiyorsunuz bu kuşlara?
Hepsi mi?
Sadece sarılara.
dört yüz lira.
Niye bu kadar çok düşünüyor bunlar? Borçlarım var.
Nasıl?
Borcum var, bunlar çok düşünüyor. He, o tehlikeli işte o zaman. Ya şuna söyle de şu kuşlara biraz böyle altlarına gazete sersin. Aa, burada biraz dururuz Cengiz. Her şey var burası. Hayvanat bahçesi gibi. Bunlar ne ya? Evet. Kofik kofik dayımın yanındayım. Evet arkadaşlar. Balona bakın balona. Ey aslanım benim. Erkek. Çok yıpratmayalım bunu valla. Hırçın. Satılmış hayvan. Aman aman şampiyon. Psikolojisi bozulmasın. Gel.
Yeşil yok. Yeşil. Hadi yeşil.
Ah.
Beyaz al, beyaz al, beyaz al.
Aha, akbaş severim ben. Kaç para bunlar abi?
Bunlar iki bin lira.
Ha maşallah be. iki bin lira. Salsam gitmez değil mi? Ha maşallah be. Cennete düştük cennete. Mala bak mala. Ey maşallah gel. Gel oğlum. Kız mı? Dişiymiş bir de. Kaç para bunlar abi böyle?
Bu iki bin beş yüz.
Besim abi.
Akbaşlar iki bin beş yüz beyaz.
Abiler akbaşlar iki bin beş yüz durmuyor. Hayvan diyor ki benim bu derdim. Maşallah. Yakından bakın abi hayvana. Orijinal akbaş. Besim abi de besler bu hayvanları ha. Şampiyon. Şampiyon. Ağlar. Besim abi balonlar kaç para?
Sarı bademler iki bin lira.
Sarı bademler iki bin lira.
Bu Pomaryan bin beş yüz.
Bunların takımı da bin beş yüz lira. Ben kırmızıları bin liraya verdim. You Face'i takip etmiyorsunuz ki. Maşallah. Arkadaşlar Bursa pazarında yok yok. Her zaman olmuyor ama oldu mu da tam oluyor. Çıkın çıkın gelin. Şey çekelim. Şuradan şu çilliler de çok hoşuma gidiyor. Ha, Allah Allah. Tavuk da var. Ya ne güzel hayvan. Maşallah. Beyazda da çekelim. Maşallah arkadaşlar.
Genç, şurada bir tane tepeli var. O nedir?
Felikazi o, Felikazi.
Bu ne kadar? Ha gözü yok bunun.
Gözü yok işte. Besle sevaba gir.
Ne kaç para o?
Besim abi. Aman Allah. Ha maşallah ya.
Kafa, kelle muazzam. Bu nasıl? Her yer açılıyor bak. Her yer açılıyor. İngiliz. Çok güzel maşallah. Yok yok. Vallahi tavuğu mavuğu burası Ali Baba'nın çiftliği. Besim abimin çiftliği. Besim abi kaç para bu kanaryalar?
Dişiler seksen, erkekler yüz.
E giderken bir takım hediye alırız buradan ya. Aa, bak güzel yere geldik. Kaç para kuşların takımları abi?
üç yüz lira. iki yüz elli yeter ya.
Sen dost musun, düşmansın, düşman mısın?
Evet abi, bizim kuşlar çek abi. Bizim kuşlar.
Çekiyoruz. Saltoneti sattın tabii. Nasıl neşe yerinde bak.
Aynen.
Ne?
Saltoneti diyorum sattı, neşesi yerine geldi.
Yavaş yavaş gidiyor abi, ne yapalım?
Takımlar iki yüz elli mi?
Evet, dört takım var lazım.
Dört takım.
Bak sağlık tuvaletleri millet bir milyar istiyor. Biz kaça verdik? altı yüz lira.
Biraz dişisine bakım yapması lazım onun.
Ben vallahi o işi.
Yoksa o hayvan gider. Yoksa bedava o paralar.
Onların Araplarından vardı, ben de öldürdüm.
Neylerin?
Dumanları bronşitli aldık. O verdiğimiz kasaların kafadan doğma böyle.
Sen sen miron besliyorsun, şey mi besliyorsun?
Bende Miro var, paralı var da o hünkârilerden de iki üç takım aldık biz arkadaşlar. Ben daha çok aldım.
He. Ya şimdi şöyle bir şey var. Murat Bey, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz Ozan Bey. Buyurun.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz nasılsınız efendim?
Pazartesi mezat var mı?
Her zaman.
Kaçta başlıyor?
Saat sekiz buçuk dokuz arasında.
Adres?
Esenevler Mahallesi, şöyle söyleyeyim, Ankara yolu Övündüğür'ün arası.
Arkadaşlar mezat burada Ankara yolu üzerinde
Bunlar da dağıtılacak herkese.
tombala, hani bildiğimiz çekilişe atıyor bunları da. Hani vakti olan pazartesileri. Pazartesiyle perşembe mi?
Evet.
Pazartesi perşembe Murat abi mezat yapıyor. Eczacı Murat derseniz tanır herkes. Abiler, beyler, pazarın da sonuna geldik. Oradan sonra zaten pazar bitiyor. Bu bölgede çok kuş yok. İyi kuş oldu mu oturduk, muhabbet ettik, sohbet ettik. Pazarımız bu şekilde. Herkesi bekliyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kapatmadan önce Ah tansiyonum düştü. beş yüz lira para istedi benden.
Erzurum beyazı hepsi de
Nereden Erzurum? Var mı? Şey, kafa kağıtları var mı Erzurum'dan geldiklerine dair?
Ve geri zekalı.
Var mı? Var mı? Kimlikleri var mı?
Sen bırak kimlikleri bak, masmavi gözleri var bak.
Masmavi mi?
Sigara lan sigara lan sigara.
Ya benim gözlerim de siyah, ne olacak? Ne olacak ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Gözü renkli olunca ne oluyor?
Gel. Mikrofonu.
<laughs> Mikrofona konuş o zaman. Hadi şuradan bir iki kuş at da uçuralım ya. Uçur kaçır çocuklar.
Senin, senin beğenmediğin çikolata dönmüyor dediğin çikolatayı salacağım sana.
At bakalım hadi at.
yüz elli lira havada geldi.
Çocuklara, çocuklara ver, çocuklara bunu.
yüz elli lira havada geldi de vermedim.
Havada mı?
Burada burada hemen burada.
yüz elli milyon mu? yüz elli milyona sen ceket...
Evet elli.
Ana ne yaptı?
Ne ne yaptı?
Çok taklattı.
Git lan salak, kuşa bak öküz. Kuşa bak öküz. Kuşa bak. Hayvanı sabahtan beri bağladım.
Ne oldu ya? Ne oldu şimdi arkadaşlar?
Ozan, Coşkun biliyor.
Ne oldu? Hani?
Coşkun biliyor. Coşkun biliyor. Gördün mü kalkmasını?
Evde bende onun daha iyisi var. on dört kuyruklar var. Eve gel de sana kuş satayım. Biraz paranı ye, paranı.
Paranı mı?
Paranı ye biraz.
Hadi gel de birazcık alsana benden kuş. Bak bekle, bağlayacağım sana güzel kuşlar ya.
Ya bağlayacağım, bağlayacağım diyor, bağlıyorum. Bir dakika daha bekle, bağ bağlayacağım diyor.
E bağlıyorum işte Ozan.
Hani nerede, atmadı ki?
Nasıl atmadı ya? Al. Akşam hani akşam dört yüz verdi ya arkadaş.
Arkadaşlar Halil abi o at. Ama dört yüz verdim ama kuşun kralını aldım ben.
Aldın al. Sen kuşun kralını almış. Kuşun kralı burada.
Ama kuşa, benim aldığım tek kuşa iki yüz yirmi milyon geldi, vermedim ben.
Bak buraya bak, buraya, buraya bak Ozan Yılmaz.
Bakıyorum.
Görüyor musun? Daha ne yapacak? Daha ne yapacak? Aynı kuşlar. He?
yirmi yirmi otuz yapar, o aralar gider gelir.
Hadi oğlum.
<laughs>
Hadi al bunu başımdan.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Halil abiyle bizim aramızda muhabbet, şakara şukara var.
Canımsın. Canımsın Ercan abim. Merhaba.
Seni bekliyor Ercan abi, gel.
Yok yok bende yok bu hafta Ercan abi, seviyorum seni. Cansın.
Abi görüşürüz, kanala abone olun.
Eyvallah.